Dur bakalım yabancı, nereden geliyorsun?
Şam'dan geliyor.
Ne tarafaydı yolculuk?
Kayseri'ye. Kayserili ünlü silahşör Hammer'in yanında kılıcımı bilemeye gidiyor.
Amoryon'da Hüseyin Gazi gibi ünlü bir serdara alt etmiş ustalar var. Hiçbiri Hammer'i aratmaz.
Gerçek mi yiğidim? Aman bana şu ustaların adlarını söyle.
Birincisi Vasila Zeon.
Acemi erlere kılıç öğretirim.
İmparator oldu soylu Leon.
Oo, bak hele sen, Bizans'a kadar uzanacağız demek. Öbürleri nerede, öbür ustalar?
Polemon'la Testor'u mu sordun? Polemon Amoryon valisi, Testor kale kumandanı oldu.
Amoryon'da ne arıyor bu tüysüz Türkmen? Malatya'dan haraç mı getirmiş?
Silah dersi almaya gelmiş sayın kumandan.
Bak şu tüysüze, alır dersini yakında.
Kim bu baba yiğit?
Kim olacak kale kumandanımız Testor?
Ne yana gidiyor bu?
Saraya gidiyor. Bugün konukların şerefine büyük eğlenti var.
Şenliğin üzerine geldik desene. Hadi varalım asker. Dünyayı bir ahmaktan arıtalım. Haydi!
Ne istiyorsun?
10 yıl önce Akkoyun düzünde bir mübarek serdar öldü. Senden 17 yaranın kanını sorarım. Ben Hüseyin Gazi'nin oğluyum Testor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunlar Malatya'nın selamı. Bu küstahlığın için. Bu da babam için.